Herkes mutlu son ister, değil mi? Ama her zaman öyle olmaz. Belki bu sefer. Umarım bunu izlerken kutlama yapıyorsunuzdur. Umarım aileler birleşmiştir. Umarım her şey eskisi gibidir. Gezegenin normal hali gibi bir şeye kavuşulmuştur. Tabii öyle bir şey varsa. Tanrım ne dünya ama. Evren yani. Bana on yıl önce yalnız olmadığımızı söyleseydiniz, bırakın onu bu kadarına bile hiç şaşırmazdım ama kimin aklına gelirdi? Yani karanlık ve aydınlığın destansı güçleri devreye girdi ve öyle ya da böyle Morgan bu gerçekliğin içinde büyümenin bir yolunu bulacak. Ben de aniden ölme ihtimaline karşı bir hatıra videosu çeksem iyi olur dedim. Ölürüm filan. Yani aslında ölüm her zaman vakitsiz olmaz. Bu yarın deneyeceğimiz zamanda yolculuk olayı yüzünden her şeyin hayatta kalabilirliği fikri kafamı kurcalıyor. Nedeni bu. Hem kahramanlık böyle bir şey. Sonu da maceranın bir parçası. Niye endişeleniyorum ki? Her şey olması gerektiği gibi yaşanacak. Seni üç bin kez seviyorum.